HeloRobo ile çalışmaya başladığımızdan bu yana satışlarımızı ve müşteriyle ilişkilerimizi hızlı bir şekilde yukarı doğru taşıdık. Sipariş süreçlerini hızlandırdık. Şöyle bir şey, Instagram'dan D M'den müşteriyle iletişim kurmaya başladığımızda HeloRobo mesajlarımız düştüğü için ürün bedeni, rengine kadar, modeline kadar seçerek müşterinin sepetine ekliyoruz. Dolayısıyla müşteriler orada hızlı iletişim kurduğumuz için müşteriye verdiğimiz cevap süresi de kısalmış oldu. HeloRobo'yu kullanmaya başladığımızda bütün ekibimizin içindeki arkadaşlarla aynı anda kullanmaya başladığı için otomatikman müşterilerimize çok daha hızlı, çok daha doğru, yani kısa cevaplar değil daha uzun cevaplar vererek HeloRobo ile daha fazla sosyalleşmiş olduk aslında. Bu da bize hem sipariş anlamında, iletişim anlamında çok büyük faydası oldu diyebilirim. HelloRobo'daki en büyük beğendiğimiz özelliklerden bir tanesi Facebook olsun, Instagram ve WhatsApp kanallarını bir platformda toplayabilmek ve aynı anda orada müşterilerimize gelen taleplerine hızlı ve doğru bir şekilde cevap verebilmekti. Mesela Instagram'da bir soru geldiğinde D M'den copy paste yaparak ancak ürünün linkini gönderebiliyordunuz. Ama HelloRobo'da sorduğu ürünün renk ve bedenine kadar seçerekten sepetine ekliyorsunuz ve oradan sipariş sürecini başlatabiliyorsunuz. Bu da bizim için çok büyük bir artı. Hem havale siparişlerimizde olsun hem kredi kartıyla yapılan siparişlerimizde olsun. Bu sayede büyük bir artış yakalamış olduk. Eğer e-ticarette büyümek istiyorsanız, bu iş için yatırım yaptıysanız ve bu iş için kafa patlatıyorsanız kesinlikle HelloRobo'yu tavsiye ederim. Zaten kullandığınızda ve müşterilerinizle iletişiminizi hızlandırdığınızda iyi ki de HelloRobo'ya geçmişim diyeceğinizi düşünüyorum.